Arkadaşlar merhaba. Bugün yapımı ve tadımı çok güzel olan bir tatlı olan ay baklavasının tarifini vereceğim sizlere. Bunun için öncelikle e, malzemelerimizle başlıyorum. Kasemize bir yumurta, bir çorba kaşığı tereyağımızı koyduk. E, üç bardak unumuz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı dolusu yoğurdumuz var. Bir kabartma tozumuz. Bir çimdik ufacık bir miktar tuzumuz var ve bir çorba kaşığı sirkemiz mevcut. Önce sıvılarımızı kabımıza alıp karıştırmakta işe başlıyoruz. Yoğurdumuzu koyuyoruz. Sıvı yağımızı koyduk. Bir çorba kaşığı da sirkemizi ilave ediyoruz. Ve karıştırma işlemimize devam ediyoruz. Üzerine unumuzu ilave ediyoruz. Ee, unumuzu yine her zamanki gibi azar azar ilave edeceğiz arkadaşlar. Bir miktarını ilave ettim. Kabartma tozumuzu koyuyoruz. Ve çok azıcık tuzumuzu ilave ettik. Ve yoğurma işlemimize başlıyoruz. Kalan unumuzu ilave ediyoruz. Ve yoğurma işlemimize devam ediyoruz. Hamurumuz çok güzel yoğruldu arkadaşlar. Ee, şu anda hamurumuzu dinlenmeye alacağız. Ne kadar dinlendirirsek hamurumuzun açılması o kadar kolay olacaktır. Arkadaşlar hamurumuzu alıyoruz. Tezgahımıza nişastamızı serpiştiriyoruz. Şimdi bir tepsi büyüklüğünde hamurumuzu açacağız.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu açtık. Şimdi nişastayla tekrar böyle bir üzerine yaydırıp katlama işlemi yapacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu katlama işlemimize geçiyoruz. Baklavamız bittiğinde sizler de çok şaşıracaksınız. Çünkü kat kat açılmış baklava havası verecek. Hamurumuzu tekrar bu şekilde dinlenmeye bırakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, hamurumuzu dinlenirken biz şerbetimizin yapımına geçiyoruz. iki buçuk bardak su bardağıyla şekerimiz var. iki buçuk bardak suyumuz var. Ve ocağımızın altını açıyoruz.
Yavaş yavaş kaynamaya bırakıyoruz. Arkadaşlar, şerbetimiz kaynamaya başladı. Üzerine bir çorba kaşığı kadar limon suyumuz var. Onu koyuyoruz. Bu tatlımız soğuduktan sonra şekerlenmemesi için. Evet arkadaşlar, tekrar dinlendirmiş olduğumuz hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Arkadaşlar, hamurumuz açıldı. Şimdi içerisine cevizimizi koyuyoruz. Arkadaşlar, katlama işlemimize başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar, çay bardağıyla kesme işlemine başlıyoruz. Çay bardağı yardımıyla ay şeklinde dilimler çıkartıyoruz. Tepsimize dizme işlemimizi tamamladık arkadaşlar. Şu anda çok nefis gözüküyor. Erittiğimiz tereyağını gezdiriyoruz.
Arkadaşlar tatlımız pişti. Şimdi tatlımızın şerbetini veriyoruz. Mükemmel görüntü ve ses. Herkese şimdiden afiyet olsun.